Mutfaktayım. İrfan Bey de bana eşlik ediyor. Yemek yemeyi seviyor.
Yemek yemeyi seviyorum.
En sevdiğiniz yemek?
Valla makarnanın her türlüsünü seviyorum. Makarna yapması da kolay, yapabiliyorum.
Diri mi? Al dente.
Çok diri olmasa da <laughs> hamur işlerine de meraklıyım.
<laughs> Börek severiz.
Görüleceği üzere börek de seviyorum.
Güzel.
Her Türk erkeği gibi.
Evet.
Ondan Zeytinyağlılarla, zeytinyağlı mezeler, sebzeler çok severim.
Zeytinyağlı sebzeler? Çorba?
Çorba çok içemiyorum.
Çok iyi.
Kışın evet ama dört mevsim değil.
Evet, yazın çok değil.
Kabağı görünce de bir tek aklıma kızartma geliyor. Onun haricinde pek bir şey ifade etmiyor benim için.
Kızartması harika oluyor. Evet.
Evet ama çok sağlıklı bir şey yapacağız galiba, değil mi şimdi?
<laughs> Ama şu anda sağlıklı gerçekten, hem de lezzetli ama. Sağlıklı olunca böyle insanlar korkuyor. Aa, acaba nasıldır, tatsız tuzsuz bir şey midir? Hayır, öyle değil. <laughs> Gerçekten hem lezzetli hem sağlıklı. İlk önce ben kabağın, sakız kabağı bu. Şu sıralar var, çok güzel, alabilirsiniz. Pazarlarda, marketlerde, manavlarda, her yerde mevcut. Sakız kabağının faydalarından biraz bahsetmek istiyorum size. Bedeni temizleme özelliği var, sinirleri yatıştırıyor.
Oo, süper.
İhtiyacımız var.
Evet.
Dolayısıyla kabak tüketin lütfen, sakız kabağını her türlü. Çiğ salatası da çok güzel oluyor. İnce ince kıyıldığında daha çok vitamini kalıyor. Uykusuzluk ve uykusuzluğa çok iyi geliyor. Şeker hastaları için içindeki şeker çok doğal olduğu için içinde çok az miktarda şeker var ama şeker hastaları için son derece yararlı. Bağırsakları yumuşatıyor. Yine bu da iyi bir özelliği gerçekten. Temizler dedik. Kan basıncını düzenliyor. Bu da yine mühim bir bilgi bence. Kan basıncını düzenlemesi. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Tok tutma özelliği de var kabağın. Gerçekten bağırsakları da yumuşatıyor. Muhakkak tüketin. Dediğim gibi salatası oluyor, çorbası oluyor, yemeği oluyor, dolması oluyor. Hani kabağı her türlü dört mevsim kullanan biriyim diyebilirim. Çocuklara da çok kullanıyorum.
Bu genellikle bu sabah programlarında mutfak kısmını ayrı biri yönetiyor. Bir aşçı, bir şef oluyor ama burada şef Ebru Şallı galiba yapacak yemeği.
Hı hı. <laughs> Gülnur ablamız var her zaman.
Doğalgaza zam geliyormuş, %15 zam geliyormuş. Ekim'den itibaren yanıyor.
Zam geliyor. <laughs> Kısalım.
<laughs> Ocağımız yanıyor ama boşa gitmesin.
Boşa gitmesin. Doğru, zam.
Evet.
Ne kadar zam geliyormuş?
Kapıda Ekim'den itibaren %15 diye konuşulmakta. O tabii elektriğe de yansıyacak ve her şeye.
%15. Eyvah desenize o zaman.
Tabii. <laughs>
Evet. Bu arada yerken kalorisini yakıyorsunuz. O kadar kalorisi düşük ki kabağın. Biliyor muydunuz? 100 gram kabakta sadece 25 kalori var.
Ve tok da tutuyor.
Tok da tutuyor.
Hem de kalorisi de düşük.
Lif oranı yüksek, bağırsakları çalıştırıyor. Çok yararlı.
Nasıl değerlendireceğiz şimdi?
Şimdi ben bunu pişirmeye başlayacağım. Çok güzel bir tarif. Hemen malzemelerimizi verelim.
Ben nasıl yardımcı olabilirim size?
Yatsınlar. Nasıl yardımcı?
Ben şey yapayım, malzeme listesi okuyabilirim ya da işi hiç karıştırmayabilirim.
Olabilir. Buradan o zaman malzeme Okuyalım.
Ha, malzeme listesini oku, Ben sizin belki elinizi kolaylaştırmış olurum efendim.
Hı hı, ben de yapayım.
Kabak bayıldı için gereken malzemeler: 3 adet sakız kabak, 3 adet soğan, 8 diş sarımsak, 3 adet domates, 5 yemek kaşığı zeytinyağı. Çok fazla değil mi? 5 yemek kaşığı, ben anlamam da bu işlerden fazla ama normal.
Yok yok, hayır.
Peki zeytinyağı olduğu için zaten hafif.
Hı hı. Zeytinyağı.
2 tatlı kaşığı toz şeker ve 3 tatlı kaşığı da olabilirmiş.
Hı hı. 3 yemek kaşığı da olabilir. Hı hı. Hı hı.
Ve yarım demet dereotu. Dereotunun girdiği yemeğe evet kendi özel o lezzetini verdiğini düşünüyorum.
Hı hı, kesinlikle.
Dereotunu seviyorum.
Ben şimdi soğanı koydum.
Ben kağıt istemiyorum. Evet.
Soğanı iri iri doğradık. Domatesimiz var. Onları da küp küp doğradık. Sarımsakları bütün bütün koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Sarımsak gerçekten çok lezzet verir. Sarımsak şifa kaynağı.
Şifa kaynağı bir de.
Zaten biliyorsunuz soğan ve sarımsakta antibiyotik etkisi var. Bol bol yemeklerinizde bol bol kullanın. Bonkör davranın bu konuda. Bol bol, bol iri iri de doğradım. Son derece hem lezzet veriyor. Çok hafif kavrulduktan sonra domatesimi koyacağım. Kabağımı koyacağım. Dereotunu en son üzerine koyuyorum. Biraz tuz, deniz tuzu koyuyorum. Böyle alıyorum bunu muhakkak, artık deniz tuzunu az miktarda kullanıyorum. Normal tuzlu tercih etmiyorum. Az olsun ama bu olsun.
Çok uzun yaşıyor Japonlar. Japonya'ya gitme şansım olmuştu.
Tuzsuz yaşıyorlar.
Hiç tuz yok. Yani asla tuz deyince şaşırıyorlar.
Tuz yok.
Sanki çok değişik bir şey istemişsiniz gibi davranıyorlar.
Şaşırıyorlar. İşte damak zevki öyle bir şey ki küçüklüğümüzden beri bu şekilde tuzlu yemeğe, salatalığa bile tuz koyup öyle yiyoruz. Halbuki ihtiyaç yok ki. Hiç gerek yok. Ama öyle yemeğe alışıyoruz.
Evet, evet. O yüzden tansiyonumuz yüksek galiba. O yüzden biraz öfkeliyiz galiba.
Tansiyon. Doğru, doğru kesinlikle.
<laughs>
Ama kabak yersek bak sinirleri yatıştırıyor kabak.
Tamam, bunu bir deneyeceğim. <laughs> Bu ara beni sinirlendiren çok şey var, deneyeceğim.
<laughs> Çok şey var değil mi?
Evet.
Kesinlikle. Günde kaç saat uyku?
Günde kaç saat uyku? Her gün değişiyor. Aslına bakarsanız hani herkesin ayakta olduğu saatlerde uyumak zor.
Zor. Gürültü, ses, ışık.
7. senede hala da tam olarak alışabildiğimi söyleyemem. Bazen de en yakınınızdaki isimler dahi çok hoşgörülü olmayabiliyor. Hani anlayışlı olmayabiliyor daha <laughs> doğrusu.
Doğru.
Ve hani bu saatte uyunur mu?
Çok doğru.
Ama benim başka zamanım yok zaten. Gündüz evet.
Uyumak için. Hı hı.
Gündüz akşam ana haber bültenine kadar uyumaya çalışıyorum.
Bence 5 saati geçmiyor.
Yani saat 6-6.30'a kadar uyuyorum. Öğlen 12'den. O beni idare etmiyorsa şayet gece hani bir saat daha bir gerekiyor.
İşte.
1-2 saat daha.
Gece uykusu daha kısa olsa bile daha iyi bir uykudur tabii.
Evet, gece bir saat uyumak gündüzün 3 saatine bedel neredeyse.
Kesinlikle katılıyorum.
Hafta sonları değerlendiriyorum ama bolca uyuyorum.
Bolca. Çok güzel.
<laughs> Ve bu şekilde çok antisosyal bir insan haline geldim. İş, uyku, iş, uyku.
<laughs> İş, uyku, iş, uyku.
Başka bir şey yok. İstanbul'u sevdim diyor. Ben Ankaralıyım. İşte 7 yıldır İstanbul'dayım.
İstanbul'da ne gördüm diye. <laughs>
<laughs> İstanbul'da Yeşilköy sahiline gidip biraz yürüyüş yapabilirsem, aa deniz varmış bu şehirde diyorum, o kadar.
Soğan ve sarımsak kavruldu. Domatesi koydum şimdi.
Peki bu soğan ve sarımsak çok güzeldi. Bunun kokusuyla ilgili bir tavsiyeniz var mı? Nasıl yapacak hanımlar bunun için?
Yani tabii havalandırma var evlerde normalde.
Evet artık gerçi ama.
Ama ne yapabilirler? Var bildiğim bir şey. Ben şey yapıyorum. Kahve, Türk kahvesini bildiğimiz teflon tavada hafif kavuruyorum.
Ha.
Kenarda bu yemeği pişirirken onu da oraya koyuyorum. O kahve kokusu bütün kokuları çekiyor.
Ha, bu kadar basit.
Hem hafif güzel bir kahve kokusu hem de kavrulmuş kahve kokusu geliyor.
Evet evet. Ve o yüzden de galiba kahveyi, Türk kahvesini buzdolabına koymayın diyorlar. Çünkü bütün o kokuyu buzdolabı, öyle miydi?
Kokuyu çekiyor.
Buzdolabının içindeki kokuyu çekiyor, evet. Ve sonra siz o kahveyi yaptığınız zaman içtiğiniz fincanın içinde buzdolabında ne kadar yemek varsa onun kokusunu alıyorsunuz.
Hı hı. Kokuyu çekiyor. Kokusu alıyor.
O yüzden dışarıda bekletin diyorlar.
Aynen öyle.
Serin bir yerde. Doğru.
Çok doğru, çok doğru bir bilgi.
Doğru, doğru. Evet.
Ben de onu okumuştum daha önce.
Evet.
Ben zaten normalde koymam.
Peki.
Şimdi kabakları koyacağım.
Su ısıtayım mı? Isındı mı acaba? Suyumuz kaynamış.
Sıcak su zaten burada var galiba.
Sıcak suyumuz var. Burada da var.
Burada var. Ha?
Tamam, telaşa gerek yok.
Biraz su isteyeceğim.
Ben biraz böyle bir panik vaziyeti var.
Hı hı. Kabak su bırakır.
Kabak kendi suyunu bırakacak zaten.
Kabak su bırakır çünkü bol miktarda hem sulu bir sebzedir hem de lif oranı yüksek. O yüzden de zaten bağırsakları güzel çalıştırır. Bizim çünkü Türk kadınında demir eksikliği, yapılan araştırmalara göre demir eksikliği fazla çıkıyor.
Şunu alayım mı?
Çok teşekkür ederim.
Evet evet ve bu da çok ciddi bir rahatsızlık.
Ciddi bir rahatsızlık, aynen öyle. Şekeri koydum. Az miktarda şekerimiz vardı. Ve şimdi biraz tuz ilave edeceğim. Tuzu ilave ettiğimde kabak biraz daha kendini daha çabuk bırakacak. Onun da öyle bir etkisi vardır. Deniz tuzu kullandım.
Şeker niye?
Şeker şimdi bu zeytinyağlılara biraz yakışıyor.
Ha evet evet.
Yani hani zaten o şeker, hani o kadarcık şekerden bir zarar da olmaz ama büyük bir lezzet kaynağı söz konusu olabiliyor.
Evet doğru. Taze fasulye de güzel olur. Evet. Evet. Evet evet doğru.
Ben mesela normalde şeker kullandığım tatlılarda hani şekeri oldukça kısarım. Ama şimdi burada şu kadarcık şekerden bir şey olmayacaktır. Az koyuyorum zaten.
Ve şimdi öğlene ne yemek yapsam diye düşünenlere bir formül.
Bazen çok şekerli yapıyorlar. Yani buna mesela 2 yemek kaşığı bulgur, 1 yemek kaşığı isterseniz pirinç. Hani böyle biraz daha karbonhidratı da olsun içinde derseniz o şekilde de olur. Ekmeksiz o şekilde yenebilir.
Ekmeksiz ama.
Ekmeksiz.
Kepek ekmeğiyle olmaz mı?
Şimdi pirinç bulgur varsa içinde çok ihtiyaç da hissetmeyecek onu yiyen kişi.
<laughs> Ekmek.
Ama şimdi ben bunun yanında bir tam buğday ekmeği yerim bir dilim.
Hı hı.
Ekmekçiyim, ekmek severim.
Ben de.
Çok severim.
<laughs> O yüzden soruyorum.
<laughs> Ekmek yemeden doymam yani.
Şimdi yavaş yavaş alışmaya başladık gerçi tam buğday ekmeklerine.
<laughs> Buğday...
O beyaz ekmeklerden vazgeçmeye başladık.
Evet, o klasik beyaz ekmeğimizin de şeyi sabah erken saatte ayrı bir şey ama değil mi?
Ama onun hiç sınırı yok. Çok da tehlikeli.
<laughs> Yok.
O pazar kahvaltı sofralarında hele bir bütün ekmek bitmiş, farkına bile varmıyorsunuz.
Arada yiyorum.
O tehlikeli, çok tehlikeli.
Değil mi? Çok çok.
Sonra hemen yürüyüş yapmak gerek.
Ama bizim kahvaltımız gibi de kahvaltı yok ya.
Yok, hiçbir yerde yok.
Dünyanın hiçbir yerinde.
Hiçbir yerde.
Az miktarda su koydum. Dereotunun yarısını koydum. Biraz böyle onun kokusunu alsın diye.
Biraz pişsin, ondan sonra en son diğerini koyacağım.
Tamam. Tamam, harika.
Bence güzel. Gayet de şöyle tencereyi görebilir miyiz?
Bence de. Elinize sağlık. <laughs> Harika da gözüküyor.
<laughs> İçini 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 kabak harika görünüyor.
Heh, evet, gerçekten.
Herkes bugün yapsın. Hem hafif hem lezzetli hem sağlıklı süper bir tarif. Yiyeceğiz, tadacağız. Tenceremi kapağını kapatıyorum. Ateşimi kıstım zaten. Yavaş yavaş pişecek o.
Geç.